Merhaba arkadaşlar.
Anne, anne.
Bugün kardeşimle oyun oynuyoruz.
Merhabalar.
Öpücük öp.
Annemle oyunu düzelttik.
Öpücük öp. Öpücük öp.
Çok eğlenceli bir oyun.
Evet. Evet.
Hayvanlarla kurulmuş.
Böyle cürbecür hayvanlar var. Muhtelif.
Bak bak bak.
Atıştırmalıklarla.
Başlıyor başlıyor.
Evet. Boş olan da var. Bakalım kime boş, kime büyük, kime küçük hediyeler çıkacak.
Şansımıza ne çıkacak ha? Hadi kalk kalk Efe. Hadi oğlum.
Kimin şansına ne çıkacak? Tabii ki Efe'cim de seçecek. Haydi Kemal'im seçmeye başlıyor. Dayı yardımcı olur.
Öyle yapmayın ya. Buraya dökün seçsin.
Yok, olmaz öyle.
Efe onu bir avuçlarsa tam avuçlar.
Başlıyoruz.
Ay burada ne yazıyor?
Ne oku?
Ee, okuyamıyorum ki.
Ee, dayı öyle öyle bir...
He, aslan.
Kiril alfabesi çıkmış.
Aslan.
Bakayım mı?
Aslan.
Yok, tamam.
Bak abine aslan çıktı.
Aslana yardımcı ol. Aha. Aslan burada.
Alayım mı?
Bakalım bak, al al. Dart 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 dart.
Çıktı.
Aha.
Açayım mı anne?
He.
Ay evet.
Şimdi bakalım aslanımızı göstereyim önce anneciğim. Ha, evet göstermedi.
Bakalım ne çıkacak içinden. Abiye ne çıktı?
Abiye ne çıktı? Abiye ne çıktı?
Aa.
Evet.
Vay! Gofret çıktı.
Aa, çok güzel.
Çöpümüzü yana, yana koyalım zahmet olmasa.
Yarısını ben yerim onu.
Şimdi çöpümüzü verelim, çöpümüzü.
Ya atın gitsin yere, bir şey olmaz ya.
Oley.
Yok, olmaz.
Olmuyor mu öyle?
Tamam.
Tamam. Aa, Efe mi seçecek oğlum? Efe onu avuçlar ha.
Evet. Efe seçecek.
Birini seç Efe. Bir tane al, bir tane al.
Bakalım Efe'ye ne çıkacak?
Al bir tane içinden. Bakayım.
Birden çok götürür.
Ben <laughs> birini al oğlum, birini birini. Hangisini alıyorsun?
Ona kimi ben bunları çekeyim.
Birini al, birini.
Bunları çok güzel bir çektim.
Aman.
Düzelttim. Kaçını aldı?
Birini aldı. Lan ne?
Seçmeyini.
Oraya
Lan alsana o. Dur, onun onun bak bize ne çıktı bak bak dur. Dur açalım. Bak bebek şansı yok bakayım.
Bakalım. Ne çıktı? Oh.
yılan.
Yılan çıktı bile.
<laughs> Yılan.
Tıs.
Dur bir dur.
Yılan yılan.
Sen dur anneciğim.
Yılanı seç. Bunu al.
Evet, yılan bakalım.
Yılan da bize çıktı.
Yılanı bir gösterin sonra arkasını. Heh, tamam.
Hay yılanı.
Heh, şimdi açın bakalım.
Çocuğa yılan niye çıkar? Yılan niye koydunuz ki lan?
<laughs> Bu yılın simgesi zaten, bir şey olmaz.
Ne yılın simgesi yılan.
Ve açıyoruz bakalım içinden.
Oo, jelibon hem de kolalı, bu çocuğa bu verilir mi?
Oo! Verilir mi?
Abo.
Değiştirelim.
Abo.
Yok ya, yürü git.
<laughs>
Olmaz, bu bizim. Bu bizim oldu.
Tamam, çok uzatmıyoruz. Ve Kemal yine seçiyor.
Evet. Arkadaşlar.
Seçtim.
A a açarız sonra, dur şimdi.
Bakayım. Baykuş.
Baykuş.
Bakalım baykuş baykuş. Oo, Kemal'e de hep büyük kocaman böyle şeyler çıkıyor.
Oo.
Çıkıyor ama içi boş. Ne yaparsın?
Niye içi boş olsun?
Bizim jelibonumuz var koçum. Abine ne çıktı bak.
Abisi. Bakalım abi.
Abine ne çıktı?
Ay.
Ne çıktı ona bakalım.
Abisi.
Ne çıktı?
Vay.
Ya Onu Kemal Efe onu görür durur mu şimdi Nermin?
Al.
Vay. Bir, ver yesin de bir şey olmaz.
Ha, seç seç seç.
O zaman jelibonu bana verin.
Hayır, sakin.
Seç birini birini al. Birini al birini.
Haydi birini seç.
Birini seç birini.
Ver onun birini. Sen seç onun əvəzinə.
Tamam seçtik falan dur. Tamam bakın.
Açsana anne.
Versene sana ne? Allah Allah.
<laughs> Burada dava gedir.
Seçtim.
<laughs>
Ben, anne ben bunun birini yiyorum ya.
Bu ne yazıyor?
Yok yok yok.
Aha kurbağa çıktı. Kurbağayı al. Kurbağa bizim.
Kurbağa.
Seç al.
Bakalım kurbağada.
Elleme o alacak.
Kemal sen yapma anneciğim.
Ha, çek al.
Daha çek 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 çek.
Al al çek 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 çek.
Evet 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 evet.
Çek çek. Aa, bizim alkış.
Alkış ve açın yesin. Yiyebilir. Efe yiyebilir.
Evet Efe yiyebilir.
Ver.
Açalım ne çıkacak.
Bekle anneciğim, bekle anneciğim.
Bakalım kurbağadan ne çıkıyor.
Bakalım ne çıktı sonra.
Bunu nasıl bağladın sen böyle
Bakalım ne çıktı.
Tamam aldım ben.
deli bağlar gibi bağlamışsın.
Cır. Yırt yani.
Allah'ım. Aa!
Bakalım. Oo, çikolata, altın.
Oo!
Çikolata tabii ki.
Çikolata altın tabii ki. Gerçek değil.
Gerçek değil yani.
Gerçek olsa anası buraya mı koyar?
Evet. <laughs> Şimdi Kemal'im seçiyor.
Bu da efendim. Ha. Niye?
Yiyip başını katabilir, bir şey olmaz.
Bu ne?
Yoksa video çekmeye izin vermeyecek.
Keçi.
Keçi. Hiç kimse de boş çıkmır bu arada.
Aa ya ama yine bu sefer bir şey çıktı ya.
Vay keçi.
Ya birazdan çıkacak.
Bakalım keçide neler çıkacak. Vay.
Oo!
Ya bana da hep çikolata çıkıyor ya.
Vay.
<laughs>
Ne istiyorsun sen?
O sakız falan istiyor. Değişik şeyler istiyor.
<coughs> Sakız bizim koçum bak. Biz seçeceğiz onu, göreceksin.
Şimdi e, o yesin Cafer, sen seç.
Sakız mı?
Onun əvəzinə.
Ben seçiyorum o zaman, yapacak bir şey yok.
Efe'ninkileri bir ayrı yere düşsene. Ha, gizlettin, tamam.
Sen ayrı onu jelibonu yemesin. Sakla bir şey. Ben vermem o çocuğa.
Tamam.
Kale kurdum.
Ne ya bu ya oğlum Kiril alfabesi mi nedir bu?
Efe. Efe çocuk ya, o yüzden yiyir, kusura bakmayın.
Har baş harflerine tanıyorum.
Ver bakayım. Yunus baba.
Yunus bize.
Yunus bakalım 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 bakalım.
Yunus çıkart, Yunus da bizim. Elleme sen.
Elleme Kemal.
Yunus'u al.
Kendisi yapsın anneciğim.
Al oğlum. Al. Bizim alkış.
Vay, alkış. Hiç boş çıkmıyor ki.
Aynen o boş.
Boşta koymuşuk arkadaşlar. Neden boş çıkmıyor?
Açalım bakalım ne çıktı şansımıza.
Toy box çıkmaz inşallah.
Neden boş çıkmıyor?
Bence bunda toy box var.
Toy
<laughs>
Değil.
box bence bunda.
Bu ne Nermin Allah'ını seversen. Aa! Buna çikolata çıktı.
Vay. <laughs> Ona sürekli çikolata çıkıyor.
Yine aç diyor bir de.
Ay.
Ver, ver, ver.
Şimdi Kemal'im seçiyor. Telesme Kemal.
Hop bir tane aldım. Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlı.
Boş çıktı.
Aa,
Aha. Boş. Boş ben.
yeşil dinozor.
Ya bakacağım, inanmam ben.
Bakalım.
Bak yeşil dinozor.
Bu üç kağıtçı bu. Bakayım mı?
Bakın, bakın anneciğim.
Ne?
Ay o ne böyle ya?
Yeşil dinozor gel.
Bakın ona gösteriyorum.
Evet doğru söylüyormuş. Çocuğun günahını aldım.
Ne?
Niye düz demesin ki?
Ya şaka yapıyorum ya.
Bakalım içinden neler çıkacak. Bu sefer de acaba
Sak.
Ya buna bu çocuğun şansı yok be.
değişik bir şey mi? Dur bir.
Ya da benimle alakalı. Ben seçiyorum ya acaba.
Acaba değişik bir şey mi?
Oo, sakız.
Bakın anneciğim.
Bombo.
Vay, sakız çıktı, sakız sakız.
İyi ki sana çıktı. Zaten onu Efe yiyem kullanamıyor. Onuna göre çiğneyemiyor daha doğrusu.
Şimdi Cafer sen seçeceksin.
Dur bakalım bize ne çıktı. Dur açıp durma, bu çikolatayı açıyor.
Aa, ne çıktı?
Ne ne A U yazıyor.
A O mu yazıyor? A, arı. Arı mı ayı mı?
Ayı çıktı mı?
Aa.
Ayı mı bu?
<laughs>
Ay yazmış bu.
Hayır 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 o zaman.
<coughs> Ayı ayı.
Vermem bakın.
Allah'a bak. Ne bu?
Sanki hiç merak.
Hayır.
Ayı.
Arı arı.
A, arı arıdır, arıdır.
Arı yok ki. Arı nerede?
Arı.
Arı. Oha babama da ne çıktı?
Oo.
Oo, bize ne çıktı? Bu açtı bu arada çikolatayı yiyor.
Yesin, bir şey olmaz. Hadi hadi yesin.
Baba ben.
Alar sen sana ne? Aa, bu bizim. Oğlum her yeri çikolata edecek bu ya.
Tamam.
Yapma yavrum. Bu ne Nermin ya?
Alemi birbirine. Neymiş o? Ve
Aa, hem de ikili combo.
<laughs>
Aa!
görsen iki kişiyle daha maraqlı olur.
Hadi sıra bende.
Hadi sıra Kemal'imde. Bakalım neler çıkacak.
Bunu yiyemezsen ben yiyeyim.
Boş, boş çıkarsa ağlama Kemal.
Aa.
Boş da çıkması lazım.
O
Ayı, ayı, ayı.
Oo, ayı çıktı. Sence içinde ne var Kemal?
Ben düşünüyorum Toyo.
açarım ya.
Hmm, Toy box düşünüyor. Acaba öyle mi? Bunlar burada çikolata yiyorlar. Biz burada video çekiyoruz.
Baba ayı çıktı.
Baba ayı çıktı. <laughs>
Allah Allah, o ne demek istiyorsun bana ya?
Toy box.
Ve Toy box çıktı.
Sana verdi, görür müsün?
Evet.
Bak sana uzattı bunu.
Ana onu nasıl yapıştırmışsa Kemal açamıyor.
Ya Efe verdi, bu ikincisini bana verdi ya. Al al diye verdi.
Nasıl yani? Öyle mi?
Allah.
Paylaşır. Aferin.
Ben de Efe ile paylaşacağım. Ama burada anne açam açılmıyor ki.
Açamadın mı anneciğim?
Ya.
Tamam. Bakak üzündence göster, temiz açmana gerek yoktu anneciğim.
Bak. Ay.
Ay. Tamam.
Ne çıktı ona bakalım.
Aferin. Toy box. Anası nasıl yapıştırmışsa artık onu. Haydi şimdi baba seçiyor. Yani Efe'nin əvəzinə baba seçir.
Gözüm onda.
Artık sizde boş çıxabilir ha.
Onu, onu, onu alacağım şimdi.
Bayaqdan boş.
Onu seçiyorum bak. Geliyor Efe.
Uğur mi?
Bakalım ne çıktı.
Bak küçükse gelmez zaten.
Nerede?
Ne?
Boş.
<laughs> Kemal nasıl mutlu oldu? Çünkü burada hele atıştırmalıklar var ya, Kemal onları sahip çıkacak diye mutlu oldu. Bu da çöpümüzü koymayalım buraya.
Boş.
<laughs> Ha, bir bir boş boş.
Boş çıktı.
<laughs> Şimdi haydi Cafer yapma öyle.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Çaktırma, birazdan bakar şimdi.
Kemal görmese de kamera görüyor.
Tamam o görsün ya, onda problem yok. Oh ne çıktı?
Ne çıktı?
Aha bize boş çıkmadı ha. Ne bu?
Ne bu? Uzun bir şeydi herhalde. Uğur böceği mi?
Balina. Bana da
Bali.
Balina.
hep böyle tuhaf şeyler çıkıyor.
Koy.
Burada.
Ha.
Eee bu da mı şey?
O da şey. <laughs>
Açma. Tamam bunu da bundan yani belli.
Ee benim şey toy box'um nerede?
Evet.
Sakızın da yok senin acaba.
Aa sakızım Yok abi.
Gagası al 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 sana veriyor utan.
Gagası al sana veriyor.
Tamam da al al.
Çupa çups. Tamam seçelim. Herhalde burada buralarda bir yerde olur anneciğim.
Ya bunun içine başka bir şey mi var?
Efe bu senin. Al ye.
Ha? Yok elə ondandır.
Ben mi? Ben mi daha?
Ha sen dayısın. <laughs>
Bize de ayı çıkıyor, balina çıkıyor. Bize niye böyle?
Bizim sanki e, kağızımız yokmuş gibi şu kadar şu kadar yazın.
Şu Uğur böceğinde gözüm var. Ne o? Dur dur dur. Kemal'lere çıktı.
Bu ne ya?
Ne?
Bir bakayım okuyayım.
Güvercin.
Güvercin al bu.
Güvercin kötü değil ki anneciğim.
Ne ki bu güvercin?
Ne bileyim.
Annem ben de bilmiyorum
Ben de merak ettim.
Ne o anneciğim?
valla.
Bakalım.
Ben de merak ettim. Neydi ki bu?
Göstermedin de ki ne.
Boş be. Belki boştur.
Belki bu.
Kapak.
<laughs>
<laughs> İşte bu oldu.
Babanın koluna, babanın koluna bir
Senin toy box nerede ya?
Baba bilmiyorum.
şey yapışmış. Babanın koluna.
Ver lan.
<laughs>
Lan mı babaya? Aa, o, o öyle bir kelime kullanma.
Bilmedi babası.
Tamam baba özür dilerim.
İyi bir şey değil.
Haydi şimdi baba seçiyor.
Evet.
İki tane kaldı. Bakalım bu kime gelecek?
Baba anne ben bunu açmak istiyorum ya.
Ver bakayım.
Birazdan birazdan anneciğim.
Dur seçtim seçtim aha. Dur. Biz kesin bulduk.
Ya anne bana neden
Ha bu arada.
Uğur böceği bizim.
kapak çıkıyor?
<laughs>
Dur Uğur böceğini aldık dur.
Uğur böceğini mi aldın?
İnan ki bak kalbim temiz görüyorsun değil mi?
Uğur böceği gidiyor.
Dedim ya. Uğur böceği.
Gidiyor.
Gitti.
Ve bir tane burada at.
Zaten aha.
Hayır. Ya bu ne ya?
Dur bir görek ne çıxır.
Evet daha sen onu alabileceğin de garanti değil. Boş da var içinde.
Kemal o kadar şey çıktı senden. Oo neler çıktı.
Oo, zaten bunun için idealdi bu.
Bakak.
Oo.
Temizlenmiş e, simiçka. Ne diyorsunuz ona?
Küçük dinozor mu?
Çekirdek.
Ayıklanmış çekirdek.
Küçük dinozor.
Hayır.
Bakacağım.
Küçük dinozor ve final küçük dinozorumuzda neler varmış?
Ya ama bunda şey.
Alkış.
Alkış. Bu da benim elim.
Alkış.
Hem çəkirəm hem alkış edirəm.
Oo, Topito.
Evet, Tofita. Şimdi sağollaşaq anneciğim.
El salla.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben